Üzgünüm ama hiç masuma yatmayın arkadaşlar. Çünkü burada aklınızdaki kişinin bir ayrılık yaşamasını dört gözle bekliyorsunuz. Aklınızdaki insanın hayatında şu an biri var. Bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Ya da platonik olduğunuz bir insan da olabilir. Hiç fark etmiyor burada. Ama siz resmen gözlemleyip bu insanın ayrılmasını, işte bu insanın size karşı yönelmesini istiyorsunuz. Bakın bunu böyle takıntı halinde de getirmemişsiniz tam olarak ama resmen stalk halindesiniz. Gece gündüz bakıyorsunuz. Ayrılmışlar mı, ayrılmamışlar mı? İşte onun konuştuğu kız ne atmış, o ne atmış, gerçekten seviyor mu, sevmiyor mu? Sonra diyorsunuz ki yok be, bu çocuk ya da bu kadın rol yapıyor. Hani gerçekten sevmiyor bunu diyorsunuz. Ama eski enerjisi falan değişmiş diyorsunuz. Yani bu insan ilişkisi var olduğu süreçte bir değişim yaşamış. Hani daha bir olgunlaşma durumuna gelmiş olabilir ya da kendi halimdeyim, işime gücüme yöneldim, işte ilişkime bakıyorum, parama bakıyorum muhabbeti de yapıyor olabilir kendi hayatı için. Siz ne diyorsunuz biliyor musunuz? Sen şu an sevgili olduğun kişiyi arkanda bırakacaksın. Çünkü o sana yetersiz gelecek. Hani siz tam olarak işte bana gel, beni sev, benle tekrar sevgili olmadığında değilsiniz. Siz onun hayatını gözlemliyorsunuz şu an sadece. Ve dediğim gibi aklınızdaki kişinin şu an hayatındaki insanı yarı yolda bırakacağını, onunla bir ayrılık yaşayacağını, çünkü kendini daha üst bir duruma taşıyacağını söylüyorsunuz. Bunu hissediyorsunuz siz. Diyorsunuz ki bunlar ayrılacak ama ayrıldıklarında geri dönüşü olmayacak. Çünkü bu kişi yükseldi, hayatındaki kişi de ona göre düşüktü ve ben de ona çok çok fazlaydım. Bir nebze bir şeyleri anlayıp az da olsa bana denk olabilecek bir kıvama da gelecek diyorsunuz bu insan ve bana da adım atacak diyorsunuz. Ama siz şu an onların ayrılığını işte gelsin de tekrar sevgili olalım diye beklemiyorsunuz. Siz resmen her şeyi düşünüyorsunuz. Bak tüm olaylar böyle böyle olacak. Ben biliyorum modundasınız. Ki yanılmıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki açılımda ben size dörtlü vadelerden bahsedebilirim. Dörtlü vadelerde size karşı gelme ihtimali olabilir. Ama dediğim gibi bu insan biraz olgunlaşmış olacak olabilir. Hani dış görünüş olarak büyük durabilir, yaşı büyük olabilir ama kafa olarak küçük yani. Zeka seviyesi bir tık geride. Bunlar biraz düzelebilir gibi duruyor arkadaşlar. Bu arada bu açılımda eğer dediğim gibi durumları yaşar da olgun bir halde gelirse sizin bu seferki ilişkiniz çok çok daha güzel olabilir. Bu arada haberiniz olsun. Ama çoğu kişi de hani bu insanla eski sevgisi var olan şekilde konuşmayacak. Yani siz eski sevginizi hissedemeyeceksiniz. Sadece hani zamana bırakarak tekrar sevebilir miyim modunda olabilirsiniz en fazla. Yani biraz bir şeyler bitmiş ama olma ihtimali de var gibi. Burada bana olumsuz konuşmuyor çünkü.